Aç ulan kapıyı. Aç ulan, ecelin geldi, aç.
Ecel derken nasıl yani?
Bırak o telefonu lan. Girdim sana o telefonu. Aç ulan kapıyı.
Hanımefendi, hanımefendi manyak mısınız?
Aç ulan, çekil lan ayağımın altından.
Ne yapıyorsunuz ya?
Efendim Gülizar?
Alo, alo, Murat, Murat, Şerif, Şerif burada. Şerif gel.
Gülizar bağırmadan sakince söyle, anlamıyorum ne dediğini.
Şerif burada, Şerif burada geldi buraya.
Ne?
Şerif gel, çabuk gel. Çabuk, çabuk.
Bırak ulan beni.
Açıl. Hadi açıl, açıl, açıl.
Gel ulan buraya. Var mı öyle hesap ödemeden voltayı almak?
Tamam, tamam, sakin ol Şerif. Tamam, ee, sakin. Tamam Şerif, konuşabiliriz. Bak benim artık param var, öderim hesabı. Gerçekten ben sana istediğini ödeyebilirim. Bak her yer güvenlik kamerası, başım belaya girer. Artık istediğin kadar, istediğin kadar para veririm. Faiziyle öderim borcumu. Ben kimseye hiçbir şey söylemem. Unuturuz her şeyi, aramızda kalır.
Benim içim soğur mu lan o parayla? Ant içtim ben, ant.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın? Bıraksana kızı.
Şimdi görürsün ne yapacağım.
Sana ne yaptım?
Sen değil anan yaptı. O Esma benim abimi ayarttı. Anam Hasan diye diye öldü. Hep o yüzünden.
Benim annem hiçbir şey yapmadı. Benim annem sadece şarkı söylüyordu.
Abi koş. Koş, kızı öldürecek manyak.
Esma benim ailemi dağıttı lan. Parayla görülmez bu hesap.
Gülizar!
İzmir'de. Vay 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 vay, esas oğlan da gelmiş. Elimden mi alacaksın lan kızı? Çok korktum.
Tuğrul abi! Tuğrul abi!
Ne oluyor lan?
Gülizar'ın başı dertte.
Ne oldu?
Koş, öldürecek kızı manyak.
Hey!
Hadi koş.
Ne oluyor lan?
Sakin ol, indir şu silahı bak. Sonu kötü olacak.
Neyin son lan? Ben geldim zaten sonuna.
Lan ne oldu oğlum? Söylesene!
Koş abi koş.
İndir şu silahı. Birazdan herkes buraya doluşacak. Sen nereye kaçacaksın sanıyorsun?
Cehennemin dibine.
Murat yaklaşma, güvenliği arıyorum.
Yaklaşma. Yaklaşma. Murat, bu... Bu ne yaptı biliyor musun biz İzmir'deyken? Bu geldi.
Gülizar, iyi misin?
Tamam. Ya ben iyiyim, sen iyi misin nasıl?
İyiyim.
İyi misin? Bak sıcak sıcak bir şey hissetmezsin.
İyiyim Gülizar.
Tuğrul abi! Tuğrul abi.
Tuğrul!
Vuruldu. Vuruldu, ona geldi.
Tuğrul, elini çek, elini çek. Tuğrul abi. Hemen ambulansı ara.
Tamam, yok bir şey, yok bir şey. İyisin, iyisin, iyisin. Tamam, tamam. Şşş. Hadi Fuat.
Sür lan sür. Sür. Hadi oğlum sür lan sür. Allah kahretsin seni Şerif. Hadi oğlum hadi lan hadi bas. Bas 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 bas.
İyi olacak, merak etme. İyi olacak. Al şunu Tuğrul. Tuğrul.
Kalk. Lan bırak.
Kalk.
Lan bırakın beni lan.
Yürü.
Gülizar. Lan. Kim bu kadın? Kim bu kadın? Ne oldu? Tuğrul oğlum iyi misin? Tuğrul.
Candan Hanım açılın.
Ne oldu? İyi mi? Bir şey söyle.
İyi, iyi, iyi olacak, açılın.
Ambulans, ambulans. Lan hayatımı bitirdiniz lan.
Yürü. Ne arıyor burada ya?
Gülizar! Gülizar nerede kaldı bu ambulans? Gülizar! Gülizar nerede kaldı bu ambulans? Nerede kaldı? Abi, abi ne oldu abime Murat? Abime ne oldu?
Mine, Mine, Mine iyi olacak merak etme. Mine açıl.
Gülü sana bir şey yaptı mı? Gülü bir şey söyle, bu kadın sana bir şey yaptı mı?
Ambulans çağırın.
Aradım abi. Bir şey yaptı mı sana?
Mine kızım bir dakika. Murat ne oldu ya? Nefes alıyor.
Tamam, tamam su getiriyorum.
Nefes alıyor.
Sen bak su getiriyorum.
Ya nerede bu ambulans?
Mine.
Ya bir şey yapsak, kaldırsak mı yerden kaldıralım?
Hayır, hayır.
Ay.
Ya ambulans nerede? Tamam tamam aradılar.
Kardeşim tamam dur geliyor. Tamam geliyor. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın beni.
Ee Teksoy abi, şimdi ne yapacağız?
Evet durumu? İlk müdahaleyi yaptık hocam. Sağ karotis lateralinden vurulmuş. Herhangi bir ana artere isabet etmemiş. Kanamayı şimdilik kontrol altına aldık.
Tamam, alalım kardeşim.
Lütfen siz burada bekleyin. Lütfen bekleyin.
Çok korkuyorum Murat.
Bir şey olmayacak, merak etme. Hiçbir şey olmayacak.
Allah'ım nedir bu başımıza gelenler nedir? Ya kimdi o kadın? Kimdi o kadın? Ya bizim çiftliğimizde işi neydi? Neden benim çocuğum canına kastetti? Benim yüzümden.
Şşt, susar mısın sen? Canına mı susadın? Bir dakika, bir dakika. Ne demek benim yüzümdendi? Sen tanıyor musun o kadını?
Gel hadi biraz bir hava alalım ha.
Hiçbir yere gidemezsin. Her şeyi bana anlatacaksın.
Şerif, Şerif İzmir'den. Benim annemle eskiden beri bir davaları varmış. Şimdi intikam almak için benim
Bir annenin vukuatı eksikti ha? Bir annenin vukuatı eksikti. Sen ne bela şeysin be? Ne bela şeysin? Kocamı öldürdüğün yetmedi. Şimdi de oğlumu alacaksın elimden. Geldiğinden beri başımıza bela oldun. Ne huzur kaldı, ne dirlik kaldı.
Gelin hanım.
Anla artık kızım, anla. Sen buraya ait değilsin. Defol git buradan.
Gelin hanım, kendine gel.
Gel sen benimle.
Kendine gel. Torunum içeride can çekişiyor. Yeri mi burası?
Babaanne, annem haklı. Onun yüzünden bu abim bu halde. Defol gitsin buradan.
Ha yeter. Tamam. Kızcağızın hiçbir suçu yok. Kadın zıvanadan çıkmış manyağın teki.
Ya zaten kafadan sakat. Püskülü bela bu tutturmuş Gülizar de Gülizar diye ta buraya kadar kalkmış gelmiş. Ne yapalım ya?
Yani o da sizin kadar mağdur. Ne kadar korktuğunun farkında değil misiniz?
He, korktu tabii ya. Her şey o gerizekalının yüzünden. Buradan defolup gidecek.
Allah Allah.
Gülizar. Bir su içmek ister misin? Sakın ama sakın onların söylediklerine kulak asma. Senin hiçbir suçun yok.
Bu dünyaya gelmem bile suç benim be. Ben kimim ki? Annesinin babasını bile istemediği bir eziğin teki. Kim ne yapsın beni, kime ne faydam var benim?
Gülizar.
Haklılar. Suçluyum işte. Tuğrul benim yüzümden vuruldu. Fettah da benim yüzümden.
Ve etrafımdakilere sadece acı veriyorum. Başka bir şey yok. Aile benim neyime ya? Keşke ben vurulsaydım. Dünya bir lüzumsuzdan kurtulmuş olurdu. Vallahi. Keşke ben vurulsaydım. Neden bu doktor çıkmıyor? Neden bir şey söylemiyorlar? Kesin bir şey oldu oğluma, kesin.
Yok abla yok, hiçbir şey olmayacak. Bak görürsün iyileşecek Tuğrul. Sen sadece birazcık sakin ol.
Allah'ım oğlumu benden aldın. Bari torunumu bağışla ya Rabbim.
Eğer ki abime bir şey olsun, yemin ederim kendi ellerimle öldürürüm o yellozu.
Evet, çay içmek isteyen. Ben harareti alır diye şey yaptım ama.
Bir haber var mı?
Sen ne yüzle geliyorsun buraya be, ha?
Gelin hanım.
Ne gelin hanım, gelin hanım, gelin hanım. Ya oldu olacak bir de gelsin teselli etsin. İstemiyorum o kızı burada.
Görmüyor musun halini ya? Gözleri kan çanağı gibi. O da en az bizim kadar üzgün.
Üzgünmüş. Ya bırak babaanne Allah aşkına ya. Rol kesiyor görmüyor musun? Hem ne malum abimi kendi vurdurtmadı.
Bile.
Sakın duyma.
Ne olamaz mı? Mirastan daha fazla pay alabilmek için belki de yaptı.
Yeter ya. Tuğrul'um içeride diye ağzımı açmıyorum.
Gülizar sakın.
Abuk sabuk konuşma. Siz ağlasanız da bağırsanız da Tuğrul Gülizar'ın abisi ve Gülizar hiçbir yere gitmiyor.
Gülizar. Bulamayınca seni merak ettik. Nasıl, iyi misin?
Doktor bey. Doktor bey. Doktor bey oğlum nasıl?
Öncelikle geçmiş olsun. Ameliyat oldukça başarılı geçti.
Ay çok güzel. Çok
Durumu şimdilik stabil.
Ya, hayati tehlikeye atlattı ama değil mi?
Evet, kendisini yoğun bakıma aldık. Bir müddet dinlenmesi gerekecek.
Şahane haber. Gözümüz aydın.
Yırttı vallahi.
Yalnız kana ihtiyacımız olacak. Hastamız çok kan kaybetmiş. Aranızda sıfır R H pozitif varsa...
Ben.
Ben varım. İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Peki, hemşire hanım size bu hususta yardımcı olsun.
Doktor Bey çok teşekkür ederim. Çok şükür ya Rabbim, bin şükür.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aylardan sonra... Senin ne işin var ya? Hadi naş naş yukarı.
Biraz korktun gibi geldi bana.
Ben?
Ha.
Ne korkacağım be, ne alakası var?
Yani unuttun galiba. Sağlıkçıyım ben de. İğne korkusunu hemen tanırım. Özellikle senin gibi keçilerde.
Yok yok da vardır, o da var.
İlla bir ayarsızlık yapacaksın değil mi Gülizar?
Ne yapayım? Ortayı sen yaptın, e golü attım diye şimdi ağlanma.
İyi peki. Bir sıfır.
Kolumuzu açalım şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen şimdi ufakken aşı olmuşsundur değil mi?
Yo ben, ben pek hoşlanmazdım ya aşıdan, kaçtım hep.
Ha, en azından bir sivrisinek ısırmıştır ama.
Oo bak bizim orada çok şey vardı. Bizim hani arkasında bir çöp, çöp yanı vardı.
Hı?
Orada çok vardı ya. Böyle şey yaparlardı, sürü gibi olurlardı. Önümüze gelene bin tekme diye diye insanlara saldırırlardı.
Şimdi onlar kocaman da olur tabii.
Of hem de nasıl. Hele akşam oldu mu var ya, düşman askeri görmüş gibi saldırırlardı herkese. Hele en çok da bana. Ay canım Suzi'cim de bana senin kanında bal var. En çok senin kanını seviyorlar <laughs> derdi.
Ne günlerdi onlar sivrisinekler.
Vallahi ya.
Geçmiş olsun.
Aa nasıl ya, bitti mi?
Böyle bastıralım.
Sen beni konuşturup konuşturup.
Ya. Bir bir.
Test sonuçları iki saate kadar çıkar. Ben size bilgi vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Bunlar çok güzel çıkar. Asildir benim kızımın kanı, asil.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.